Dostlar selam, yepyeni bir Clash of Clans videosu ile tekrardan sizlerleyiz. Ee, biliyorsunuz ki e, uzun zamandır Clash of Clans videosu atamıyordum. Bunun sebebi ise e, emülatörden dolayıydı. E, emülatörüm çalışmıyordu. Gerçekten Clash of Clans açmak için bir sürü emülatör indirdim. Bunların hiçbirini beceremedim. Ee, şimdi bir tane emülatör buldum ve hallettim. Sorunumuz ortadan kalktı. Gördüğünüz gibi duvarlarımı bayağı geliştirdim. Duvarlarım on beşinci seviye oldu. Belediye on dörde atmıştım. Sizler tabi görmediniz. Ben burada hero'larımı da fullledim hemen. seksen, seksen, elli beş, otuz yaptım hero'larımı. Aynı zamanda e, bir tane petimi de on level, on level yaptım. Bu petlerimize geldi sıra. Petlerimizi de geliştiriyoruz. E, sırada bunları geliştireceğiz. Savunmalarım her ne kadar düşük olsa da e, duvarlarım ve hero'larıma çok önem veriyorum. Ben zaten benim yayınlarıma gelenler, videolarımı izleyenler de biliyor bunu. Ben duvarlarıma ve hero'larıma çok önem veriyorum. Bunları yaparken de yavaş yavaş artık savunmalarımı da ge- geliştireceğim. Aslında fikir olarak şöyle bunu belediye belediye on beşe atıp hero'larımı tekrardan fulllemeye mi kalksam diye düşünüyorum. E, bu konuda sizler de bana yardımcı olabilirsiniz. Eğer e, daha doğru olursa bu öyle yapalım. Belediye on beş atıp hero'ları hemen fulllemeye çalışalım. Çünkü çok az kaldı baktığınızda on level on level kaldı hepsinden. Bunları hemen halledebiliriz. Duvarları fullleyeceğim ama bu serimizde duvarları fullleme serisi olacak. Şöyle gördüğünüz gibi e, bu etkinliğimiz var. Deney çılgınlığı diye. Bu deney çılgınlığındaki şu asker mükemmel derecede hoşuma gidiyor. Süper barbar okçu karışımı cart curt bir şey. Bu çok hoşuma gidiyor benim. Bununla hem ekşi iksir kasıyorum hem de çok seri şekilde e, madenlerimi dolduruyorum. Bayağı doldurdum. Bununla beraber de bu deney etkinliğinin verdiği indirimler şöyle göstereyim size, e, bakalım. Güçlendirmeler, işte yüzde otuz eğitim hızlandırma, e, araştırma hızlandırması ve inşaatçı hızlandırması bizim çok işimize geliyor. Şöyle bir bakın, altın bilet de basılı bende. Şöyle bir duvarı dört milyon dokuz yüz bine basıyorum. Bu benim seviyem için gerçekten çok ucuz. Normalde yedi bin, yedi milyon falan olması gerekiyor. E, bu yüzden bu seride duvarları bitirme challenge yapacağız. Şöyle bitirme challenge'ında şöyle sizlere bir göstereyim en azından, hani tasarımı düzenleden her şeyi, pardon yanlış yaptım. Ee, her hepsini kaldır yapıyoruz. yüz dokuz tane duvarım kalmış. yüz doksan bir tane bastığım duvar var. on üçüncü seviye duvarımda yirmi beş tane var. Yeni belediye binasından gelen olanlar. yüz dokuz tane belediyedeki, yani bu daha doğrusu on üçüncü seviyede olacak ama ilk önce on dördüncü seviyelere basacağız. yüz dokuz taneyi hemen bitirmeye çalışacağız. Artık kaç bölümde biter bilmiyorum ama başlayacağız şöyle. Ee, bu serinin amacı tamamen bu duvarları fulllemek olacak. E, tabii klan savaşları videosu da gelecek. Yeni orduları deneyeceğiz sizlerle.
Biliyorsunuz ki klanımda beş ve beş savaşlar yapıyorum. E, bunların hepsi benim köylerim. E, beş ve beş karşı rakiple e, savaşıyoruz. E, genellikle yeniyorum. Zaten bunları da sizlerle paylaşıyordum önceden. Şimdi tekrardan bu klan savaşımı da sizlerle paylaşacağım. Bunun da videosu ayrı gelecek. Duvar serisinden ayrı olarak gelecek. Şöyle hemen ilk saldırımızı başlatıyorum. Ekşi iksir de kasıyoruz bu arada. Onu bir göstereyim. Ekşi iksirim de bitmek üzere. üç yüz kırk altı bin kasmışım. E, dört bin daha e, kasarsam artık her şeyin kitabı gelecek. üç bin üç yüz elli de şöyle bir e, puanım birikti burada. Bunu neye harcayacağımı bilmiyorum. Onu düşünürüz beraber. Yine bunun için de fikriniz varsa bana söyleyebilirsiniz. Bunu neye harcayacağımız. Hero'larımız bitti. Büyük ihtimal şöyle kartal topu vesaire gibi şeyleri atlatabiliriz. Ya da belediye binasını atlatıp hero'ları yatırmaya devam mı etsek diye düşünüyorum. E, bunları bilmiyorum ama şu anlık hepsi kafamın içinde soru işareti. altı yüz bin, altı yüz bin, altı K'da kare iksir var. Ekşi iksiri de şöyle dört bin üç yüz kalmış. Bunu alırsak zaten ekşi iksirimiz, iksirimiz bitecek. Ben şunları şöyle alacağım, hemen şöyle saldıracağım. Ee, çünkü buralarda dolu kara iksirler de gelsin, full olsa da her ne kadar önemli değil. Bunları alırız. Ekşi iksiri de alırız, çıkarız buradan. Ee, devam ederiz kasmamıza. Bakalım zaten e, bütün madenleri aldık şöyle. Şu ekşi iksirin öbür şeysi nerede bunun çıkarma baloncuğu fıttırığı? Onun çıkarma baloncuğu fıttırığını da yakalarsak güzel olabilir. Bu arada gençler sizler de benim klanıma gelebilirsiniz. Kalıcı arkadaşlar e, benim klanıma gelebilir. Aşağıda açıklamalar kısmında Discord adresim var. Discord'uma da katılabilir. Oradan beraber oyunlara oynayabiliriz. E, Discord'uma katılabilirsiniz. Klanıma da gelebilirsiniz. Klanımı şöyle göstereyim. Kronik Sakat YouTube adresi. Şurada kodu var. Siz durdurup bakarsınız. E, video, eğer belirtirseniz YouTube'dan geldim diye e, ben de memnun olurum. Bu arada görevimizi de bitirdik. Ekşi iksir görevini. Başka çarlarımızda da alacağız bu arada. Daha fazla deneyim madalyası için etkinlik boyunca iksir toplamaya devam et. altı yüz seksen. Bunu nasıl yapacağız? Ee, bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Bilen var mı bu arada bunu? Bunu daha yapmak istiyorum. Çünkü altı yüz seksen dedi. Bakayım e, bir dahaki savaşta artacak mı ora? Onu merak ettim. Şöyle ekşi, ekşi iksir şurada. dört, biraz daha e, bir hemen onu denemek istiyorum bu arada. Ora artıyor mu acaba daha fazla madalya için? Daha fazla madalya elde edebileceğiz mi? Burada var mı? dört bin var. O güzel. Bu ordu hem çok hızlı çıkıyor bu arada gençler. Hem de mesela şöyle e, madalya da alabilirim istersen. Mesela bakın şöyle hero'larım olduğu için mesela bunu tank niyetine buradan yolluyorum. E, bunu da buradan yollayacağım şimdi. Atıyorum bunu da buradan yollasam. Artık mesela bunları şöyle yaydığımda ben bunu biliyorsunuz ki bu inşaatçı köyünde böyle kasmıştım köyümü. E, hep okçu saldırısı yapıyordum. Şöyle şöyle kasarak bile hiç iksir kullanmadan bile e, böyle yıldız alabiliyorum. E, belediye binasına kadar götürebiliyorum. Hepsini basın, otomatikman seri seri savaşlar yapabilirsiniz sizler de.
Bakın şöyle şurada bir basıyorum koruyucumun özelliğini. Zaten ora eridi bitti. Bakın burada var. Hiç iksir kasmıyorum. Ee, büyü pardon. Büyüleri basmıyorum. Belediye binasını aldık. Ee, içeriden girdik. Bütün köy büyük ihtimalle üç yıldız olacak. Şöyle bütün hepsini yalandan bastım. E, koruyucularımı falan bütün ultilerini kullandım. Bakın gördün mü, köy zaten büyüsüz neredeyse fullendi. Hem bu e, tamamen sizin bu hero'larınız ayakta olmayabilir. Bir tık daha zorlanabilirsiniz. Klan savaşları videoları da gelecek bu arada. Onları için kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda beğeni atarsanız çok memnun olurum dostlar. Ee, gerçekten izleyicilerimizin çoğu izliyor videolarımızı ama abone olmuyor. Kanalın büyümesi adına bana destek verirsiniz. Çok memnun olurum. Şöyle gördüğünüz gibi hiç büyü kullanmadan bile çat diye direkt köyü üç yıldız aldık. Ama benim amacım şu an kupa düşmek. Kupayı arttırmak istemiyorum. iki bin beş yüz çok. Ben iki bin iki yüz ile iki bin beş yüz arasında kalmayı daha çok seviyorum. Şöyle bu arada bir bakayım. Geldi mi? Aha gelmiş. yüz elli daha mı gelecek? yüz elli daha gelecek. Şuraları hep dolduracağız. üç bin üç yüz elli oldu. Güzel. Şimdi bunları yine arttırırız. beş bin altı yüz olmuş. Şurada bir tane daha duvar çıkartabiliriz. İlk duvarımızı bastık gençler. Ee, birinci duvarımız hayırlı olsun. Şimdi yüz dokuzdan geri gidiyorduk. Ee, daha yine orada çıktıkça saldırılarımızı ayarlayacağız. Şimdi sizleri böyle daha fazla konuşarak yormayacağım. Saldırıları böyle hızlı şekilde yapacağım. Sizler de bunu hızlandırmış şekilde izleyeceksiniz. Ee, videoda şöyle sonunda zaten kaç tane duvar bastığımızı bakarız. Ee, bakalım hızlı hızlı kasabilecek miyiz?
Dostlar, gördüğünüz gibi on sekiz milyon on sekiz milyon yapmış bulunmaktayız. Ee, şimdi biz bunları şöyle, e, bir tam on sekiz olmadığı için bir tane daha gidip saldırı yapıp hemen onu da iksiri bir de on sekiz milyon yapacağım. Ondan sonra gideceğiz, duvara basacağız. Bu arada dostlar çok kararsızım şu belediye on dört on beşe geçsem mi diye. Çünkü savunmalarım düşük de. Ee, ama hero'larım full. Hero'larım da böyle kalması çok, e, içimi rahat ettirmiyor. Bu yüzden belediye on beşe basıp, e, hero'ları fullesem mi diye düşünüyorum. Şurası dışarıdayken hemen hem de ekşi iksir de varmış bedavadan. Bunları almak istiyorum şöyle. Alıp zaten burayı on sekiz milyon yaptık. Bedavadan da şöyle bir ekşi iksir yapalım. Bu arada ekşi iksiri de kastık. Onları da size göstereceğim az sonra. E, bu gibi videoların daha fazlasını gelmek istiyorsanız lütfen kanala abone olun. Bana destek verin dostlar. Hep beraber büyüyelim, büyütelim bu kanalı. Daha fazla Clash of Clans videosu görmek istiyorsanız ve bu seriyi sürekli sürekli istiyorsanız lütfen beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Şöyle bu savaşı da şöyle bitireyim bir. iki bin yedi yüz ekşi iksir kastık. Şöyle ekşi iksirimizi bir göstereyim size. Ee, bayağı kastık, bu görevi tamamladık. E, şuradaki ekstra ödülleri de alabiliyorsunuz. Bu ekstra ödülleri de alacağım ben şimdi. Şöyle on sekiz milyon oldu. Bunların hepsine, hepsine şöyle bir bakayım da bir. Ne yapsak, ne yapsak. Şöyle bir her şeyin kitabı var. Şurada bir inşaat kitabım var. Şurada da bir tane. E, şunu şöyle bir tane atlatsam mı diye düşünüyorum acaba. Şuna bir bassak mı? Neyse onu bir düşüne devam edelim. Şöyle biz duvarlarımıza bir basalım. Şöyle dört bin dokuz yüze bastım bir tane. Şöyle iksirimizden de bastım. Şu köşede bir tane daha, Allah. Şu köşede bir tane daha bastık. Şurada bir tane daha bastık. Şunu da şöyle basalım. üç milyon üç yüzümüz kaldı. Şurayı kapatmaya devam edelim. Burada kaç kaldı? Burada da üç milyon üç yüzümüz kaldı. E şöyle güzelce bastık. E, on sekiz milyon on sekiz milyon yaptık. Aslında, e, güzel bir miktarda da, e, duvar basmış olduk. Ben böyle bir sürü saldırı yaptım. Daha fazla böyle hani sizleri Bu kasma aşamasında sıkmak istemiyorum. Çünkü her gün gelecek bu. Düzenli olarak e, duvar serisi gelecek. Bunları bitirdikten sonra zaten köyümüze bir bakacağız durumuna göre. E, sizler de böyle videolar istiyorsanız dediğim gibi kanala abone olabilirsiniz. Klan savaşlarını şimdi çekeceğim. E, bundan sonra tabii kanalda yükleyeceğim bu klan savaşlarını. Sizler de bunu göreceksiniz. E, bu videonun devamı için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.